İmralı'nın yaptığı açıklama hakikaten benim beklediğimin fevkinde bir açıklama. Ya ben bu kadar net bir silah bırakma çağrısı ve örgütü fesih çağrısı beklemiyordum. Bu görüşmelerin, ziyaretlerin 3 ziyaret olması, uzaması herhalde bir bahane arıyorlar diye evet düşünüyordum.
Evet, öyle diyorduk.
Doğrusu gelen metin doğrudan doğruya silahların bırakılması, örgütün feshedilmesi istikametinde örgüte yönelik. Burada muhatap örgüt. Devlet değil kesinlikle. Devlet herhangi bir pazarlıktan bahsetmiyor. Öyle bir pazarlık yapılmadı diyor. Bir. İkincisi, yani Oral abiler çok önceden öz eleştiri yaptılar. Burada İmralı şimdi yeni kökten bir öz eleştiri yapıyor. Çok köklü.
İnanılmaz.
Yani örgütün elinde gerekçe de kalmadı diyor.
Evet.
Yani işte gerek reel sosyalizmin sona ermesi, gerek PKK'daki anlam yoksunluğu, kendisini tekrar etme ne diyor?
Yoksunluğu.
Dolayısıyla ömrünü benzerleri gibi tamamlamış ve feshini gerekli kılmıştır diyor. Feshin gerekli kılması hem düşünce bağlamında hem de hedefler bağlamında da bence deme de bir <clears throat>
Gönüllü olarak diyor bir de. Tabii.
revize, demin siyasetini de revize ediyor. Nerede revize ediyor? Ayrı ulus devlet, federasyon, idari özellik ve kültüralist çözümler tarihsel toplum sosyolojisine cevap vermemektedir diyor. Yani artık özel bölge istemiyoruz, ayrı devlet istemiyoruz. Yani Türk efendim?
Ama DEM de böyle söylüyor. DEM zaten biz özerklik, federasyon istemiyoruz. Biz üniter devletten yanayız.
Ama orada kültüralist kısım bence şey, orada hani şöyle hep diyoruz ya Kürt coğrafyası. Yani işte belli bir kültür, Sünni mezhep, Şii bölgesi, Sünni bölgesi, işte Kürt bölgesi, Kürtlerin falan, yani diyor ki artık belli kültürlere dayalı bu ayrışmadan da vazgeçin. Mesele ulus devletin çatısı altında ulus devleti nasıl büyüteceksiniz?
Doğru ama sonuçta Güneydoğu'da hakikaten Kürtlerin çok yoğun yaşadığı yerdir.
Yani sorunun ortaya
Kürt bölgesi diyemeyeceğiz.
İşte kültüralist dediği yaklaşım o.
Yani
sorunun çıkış sebeplerini gayet net bir şekilde açıklamış ve sorunun da artık sürmediğini, devam etmediğini de hele ne diyor? İfade özgürlüğünde sağlanan gelişmeler. Bir tarafta Türkiye'de şu anda ifade özgürlüğü yok diye tartışmalar yaşanıyor. Bir tarafta da Kürt sorununun aslında temel sebeplerinden birisi olan, faktörlerinden birisi olan ifade özgürlüğünün artık sağlandığını açıkça ifade ediyor. Dolayısıyla ben çağrıyı beklentimin ötesinde çok net örgüte silah bıraktıracak ve örgütün feshedilmesini isteyen bir çağrı olarak gördüm. Doğrusu makul ve doğru olarak buldum. Ayrıca Sırrı Süreyya ki bütün bu şeyleri 2013'te de yürüten milletvekili olarak Şeyin sonunda da yine geçen hafta bir televizyona verdiği mülakatta bütün grupları, yani burada PYD değildir falan diye bir şey yok. Bütün gruplar, KCK'sı, PKK'sı, bilmem PYD'si hepsi hedef alınıyor ve herhangi bir pazarlık yok.
Evet. Hepsini kapsıyor.
Bir şart yok, bir ön şart yok diye açıklamasından sonra Hatimoğulları'nın gerek Bakırhan'ın size verdiği röportajda da öyle çok yani net şeyler yok. Orada da işte devletten bir şeyler bekliyorlar. Şu olsun bu olsun şeklinde. Burada Cumhurbaşkanı'nın dün yaptığı zannediyorum konuşmada kulaklarınıza fısıldanan senaryoları biliyoruz ama geçit vermeyeceğiz dediği bence hem PYD, çünkü şu anda İsrail kuzeyden o şeyi hattı kuramadı. 3 askeri harekat kaldırdı o şeyi.
Yok.
Şimdi güneyden kurmaya çalışıyor. Güneyden Süveyda'dan Fırat'ın doğusuna birleştiği zaman aynı şey olacak. Hem PYD'yi, YPG'yi İsrail bir taraftan tahrik ediyor, sürekli gündemde tutuyor. Onların sorunlarını gündeme getiriyor. Şeylere açıkça sahip çıkıyor, Dürzilere açıkça sahip çıkıyor.